Evet arkadaşlar, burası da köy ekmeğinin yapıldığı alan. Fırınımız ve üstü kapalı, yağmurda ve böyle güzel havada ekmekler yapılıyor.
Yılbaşı geldi.
Evet, Ülkü Nene'nin burası bahçesi. Burada mandalin ve portakalımız var bir tane gördüğünüz gibi. Ülkü Nene'nin bahçesinde bir adet de portakalı mevcut. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakın marulumuz, yeşil soğanımız ve arka tarafta da biberlerimiz var ama havanın akşam soğuk olmasından dolayı kurumuş. Evet, gördüğünüz gibi burada da yine tavuklarımız ve civcivlerimiz var.
Karşı taraf var. Oo, boyanmış. Biliyorsunuz orası zengin. Bak hadi.
Evet, gördüğünüz gibi
Tarlam var. Başka.
portakallarımız mevcut burada.
Köprüyü de Bak köprü yerine bak. Burada mı bu? Buraya bir tane tavuk bırakmış. Böyle kemik buldum. Koy kemiği lan at. Git eve kadar onun köpeğimize ver yesin.
Burada da 2 adet zeytin var.
Eskiden köpek almıştık, onun kemiği. Yok ya.
Gördüğünüz gibi.
Bizim köpeğimize ver onu yesin. Ben bir köpek. Ben bir de ağaçlarımız var, çimenler var. Bir daha değil. Çok. Ben.
Bunlar nasıl lan? Tutuyorum. Ben gayet iyi. Vallahi yabancı konuşanları şimdi yayarım, bütün şeyi yer. Kurdu bile yer yani.
Ülkü Nene'nin bahçesi gayet geniş ve büyük. Çiftlik tarzı.
Evet. Bir yerde çok ıslak.
Koyunlar, tavuklar rahatça gezip yeşillik ve diğer ihtiyaçlarını rahatlıkla burada karşılıyor. Burada tavuklarımız da var.
İstediğin zaman şöyle gezebilirsin. Çimen zaten. Full, full çim. Full çim. Yağmur bu yağmur. Oy. İlk defa böyle çimene yatıyorum.
Ahırları, koyunları. Gündüz saatlerinde veya akşam koyunları buraya ahırlarına koyuyorlar. Şu anda koyunların hava iyi olduğundan dolayı karınlarının doyurması için çimlere bırakılmış. Burada koyunlar akşam saat 5-6'ya kadar burada karınlarını doyuruyorlar. Evet, Ülkü Nene'nin bahçesi gayet güzel, büyük. Evet, şimdi Atakan'ın köydeki dostu Badi.
Body.
Badi ile nasıl zamanını geçiriyorsun Atakan?
İyi, çok iyi.
Oyunlar oynuyor musun?
Evet, Atabek bol bol oynuyor.
Sen oynuyor musun Badi ile?
Ben de birazcık korka korka oynuyorum.
Neden korkuyorsun?
Bazen kovalıyorlar.
Kovalıyorlar mı? Ama o zarar vermek istemiyor. Seninle oyun oynamak istiyor.
Evet.
Evet, Badi şu anda
Çeksene.
Budi oyun yapıyor. Atakan da. Atabek.
Geldi.
<laughs> Evet, şu anda <laughs> gördüğünüz gibi
Abi abone olayım mı?
Burada salıngaçta köye gelmişler ve zamanlarını böyle geçiriyorlar.